Ay arkadaşlar şöyle birazcık kaldırayım. Biz Serkan geç gelecek gibiydi. Biz de Yiğit'le dışarıya çıktık. Birazcık alışveriş yaptık. Hem Yiğit hem de kendime bir şeyler aldım. Şu iki tane mayo aldım Penti'den. Bir siyah, bir böyle tarçın rengi mi denir, ne denir, kahve tonlarında. Bir tane şöyle plaj terliği aldım. İnşallah olur, bir sıkıntı olmaz. Şöyle kurdaleleri falan da hoşuma da gitti. Rengi de güzel. Şunu aldım. Benim şey kapandı gibi sanki. Sadece şort falan alacağım birazcık. Sonra H&M'e girdim ve Yiğit'e bir sürü bir şeyler aldım. Bir sürü demeyeyim zaten 3 al 2 öde kısmından aldım şunları. Bir tane de şöyle bir şey aldım. Hemen bunları yıkayacağım. Şöyle bir tane tişört aldım. Bunların hepsini 2-4 yaş aldım. Seneye de giysin diye. Büyük aldım yani. Şöyle üçlü şort takımı aldım. Yiğit'in şortu yetmiyordu. Yani yoktu, yetmiyor. Dışarıda falan da şey yapmıyor. Şöyle üçlü krem çizgili falan böyle. Antrasit. Bunların hepsi cepli, çok güzel. Üçlü şöyle şort aldım. Sonra şöyle üçlü tişört aldım. Şöyle işte lacivert, beyaz ve yeşil çizgili. Bir tane de şöyle düz şort aldım. Siyah, gri ve lacivert. Bunların şimdi hepsini atacağım makineye, yıkansın açık renklerle, koyu renkler olarak. Makinede Yiğit'in çamaşırları var. Onları çıkaracağım. Şu mayoları bir deneyeceğim. Olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Emin değilim. Ondan sonra artık bakacağız. Bir çay koyarım. Serkan yattı, dinleniyor şimdi. O kalktıktan sonra da çay falan içeriz artık. Ay.
Ben
Arkadaşlar hazır, ben takacaksın, tamam. Kargolarımızdan birisi geldi. Şu My Mini Baby'nin kolluklarından birisi. Kollukları geldi. Gel bakalım. Diğerini de takalım. Ah. Takmak istemiyor ya. Niye bilmiyorum. Tak tak. Şişireceğiz bunları sonra. Al. İstemiyor musun? Ama bunlar olmadan yüzemezsin ki. Getir koyalım o zaman. Getir kaldıralım, ver. Bunlar zaten 30 kiloya kadar taşıyor ya. Hani çok uzun yıllar kullanırız diye düşündük. Sonra bir tane daha kargomuz geldi. Aslında gelecek olan iki kargomuz daha var ama ikisi de şeyde geliyor. Biz tatile gitmeden hemen öncesinde. Yani aynı gün geliyor.
Kimden
Bir tane Bade Natural'den bir kargomuz var. Bunu açalım. Onu hemen zaten aceleyle senin deyince hemen aceleyle açtı zaten onu.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Tester de koymuşlar, ne güzel.
Kebetelim, kebetelim adamı.
Bu neymiş? Summer Vibes. Aloe vera jel.
Adam geldi, kebetelim.
Bunu da alırız çantamıza. Çok karanlık gözüküyor şu an.
Yeni kargolarım, yeni.
Şimdi bir tane boş sprey şişesi almamız lazım. Çünkü ben bunu kendi şişesiyle almadım.
Alo.
Saf papatya suyu aldım Yiğit'e. Yiğit'e ve kendime, isterse Serkan'a da sıkarız. Anneciğim nereye götürüyorsun? Çok karanlık. Ters ışıktayız şu an. Şöyle durayım. Ha. İsterse Serkancığım da kullanabilir bunu. Şu refil olan şeylerinden aldım. Doldurmalı şeylerinden. Papatya sularından bir tane dediğim gibi şey alacağım. Bunlar 200 milim. 200 milimlik bunlardan aldım. Bunu şeye dolduracağız. Bunun 100 milimlikleri bunun yani 60-70 lira falan daha ucuzdu. Sırf şişesi var diye. Ben dedim ki yani bir tane şişe alırım. Bunu en azından onun içine doldururum. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Son bir iki eksiğim kaldı benim.
Babam.
Onları halledeceğiz. Ondan sonra eve geleceğiz. Evde de zaten tavuk pilav falan yapacağız böyle.
Seni
3 gün boyunca tavuk yiyeceğiz.
bunu dedim adama.
Çünkü dondurucuda bir şey bırakmayalım dedik.
Adam versin bu adam versin bunu.
Ne olur ne olmaz. Elektrik gider, bir şey olur, bozulur.
Adam versin hemen.
Onu mu versin sana? Tamam. Şimdi böyle.
Adam bana versin.
Şimdi yavaştan artık dışarıya çıkıyoruz. Çantam çok fazla dolu. Dışarıda çok bir şey yapmayacağımız için kamerayı şarja takacağım ve zaten gelince de içini boşaltacağım.
Adam versin.
Sonraki 2 günde artık hazırlıklarda bilmem neydi falan, çantayı kapatmaydı falan, onlarla uğraşıyoruz. Sepeti gezdiriyor evin içinde ya. Şunu yanıma alacağım. Şunları çöp. Dışarıda da bir kahve içeriz. Arkadaşlar biz sanırım şey alacağız ya. Şu Philips'in kahve makinalarından.
Adam versin.
Çünkü bizim bu kahve makinesi artık kahveyi yakıyor. Hiç keyif almıyoruz kahve içerken. Anneciğim hadi kaldıralım onu da. Biz çıkıyoruz artık, görüşürüz. Arkadaşlar selamlar.
Meme.
Hayır Yiğit'ciğim lütfen. Hiç olur mu öyle şeyler?
Meme.
Tamam anneciğim, binmek ister misin? İn kucağımdan o zaman.
Anne kucağım.
Bir daha söyleme o zaman öyle. Arkadaşlar biz annemlerdeydik bütün gün. Gerçi bütün gün değil, biz bayağı bir dışarıya çıktık öğlen. Gittim tırnaklarımı yaptırdım. Kaşlarımı aldırdım. Şöyle seyahat için şeylerimizin bir kısmını koyduk şuraya. İşte Yiğit'in şampuanı, Serkan'ın şampuanı, papatya suyu, küçük parfümler. Ben kendime ekstradan parfüm almayacağım çünkü. Başka ne aldık? Yüz temizleme makyaj temizleme suyu. Sanırım sadece bu kadardı. Bir kargomuz geldi. Annemden bavulu getirdim. Çünkü biz diğer bavula sığmıyoruz. Hemen şuna bir bakalım. Biz dün acaba şeye gittiğimiz zaman ben gelince kamerayı açtım mı hiç hatırlamıyorum. Çok güzel saç parfümü falan aldım. LC Waikiki'den kendime 2 tane şort, bir tane atlet aldım. Böyle hani hemen böyle kahvaltı inerken giymelik falan bir şey yani. Böyle o yüzden normalde de evde giyerim falan diye düşündüm. Ucuz bir şeyler bakıyordum. Serkan şeyden bakalım dedi işte. Massimo'dan falan. Ya dedim gerek yok o kadarına yani. Şöyle 2 tane korse aldım arkadaşlar.
Benim bu.
Bir tanesi uzun, bir tanesi kısa.
Kimin? Kimin?
Bunlar annenin. Birisi yüksek bel lazer kesim, birisi de
Biraz da var. Biraz da var.
Toparlayıcı filan tarzı. Ha? Bunların ikisini de vallahi oradaki şeye göre aldım. Bedene göre, yani şeye göre. İnşallah olur. Çok güzel Mahsun'un saç spreyini aldım. Saç parfümünü.
Anne korkuyorum.
Korkma aşkım. Biz şimdi dolaptaki ürünleri tükettiğimiz için bir şey yapmayacağım yemek falan ekstradan. Dün çok güzel tavuk pilav yaptık. Bugün de yiyeceğiz ve ben bir şeyleri deviriyorum. Annemden bavulu getirdik dediğim gibi çamaşırları bitiriyorum. Ben size tırnaklarımı gösterdim. <laughs> Göstermedim. Yaptırdım dedim ama Yiğit'in odasını toparlayacağım. Yani bugün evi birazcık toparlayacağım. Yarın da temizleyeceğim. Ellerime de ayaklarıma da aynısını yaptırdım. Böyle çok tatlı simli lila gibi. Bundan sonra düzenli olarak gideceğim arkadaşlar tırnak yaptırmaya. Yoksa diğer türlü ben şey yapamıyorum. Yapamıyorum da yani. Böyle güzel çok tatlı simli gibi ve şey gibi inci tozu var gibi sanki içinde. İnci tozlu değil ama. Ayaklarım da yine aynı şekilde böyle hani canlı bir şeyler olsun dedim. Çünkü elbiselerim genelde benim koyu renk. Tatile götüreceklerim. Genelde koyu renkleri seçmişim yani. Şimdi bakalım bavulu bir tekrardan toparlayacağım. Ondan sonra artık en azından Yiğit'inkini komple kapatmamız lazım ki bizimki şey olmasın. Ben de şimdi elbiselerimi falan koyarım. Ortalığı bir toparlarız. Saat 6 olmuş. Yiğit gündüz uyumadı. Biz alışveriş merkezindeyken bir tane terlik beğendim, numarası yoktu. Farklı bir mağazaya bakacağım şimdi onun içinde.
Anne korkuyorum.
Yarın belki dışarıya çıkarız oğlumla, o yüzden.
Anne korkuyorum.
Korkma bir tanem. Yarın Yiğit'in tırnakları kesilecek. Yarın duş aldıracağım. Bugün de şey yapacağım da yarın şöyle güzelce lifleyeyim falan diyorum. Öyle yani, yarın da son şeylerimizi yaparız. Zaten biz çarşamba günü akşam çıkacağız. Akşamüstü. Çarşamba günü de nevresimleri yıkarım, değiştiririm. Evi son kez bir süpürür, çöpleri çıkartır ve çıkarız artık. Her yeri kontrol eder. Şimdi Yiğit'in bavulunu son bir kontrol edip kapatıyorum artık. Ondan sonra artık kendimizinkine geçiyoruz. Günaydın, günaydın, günaydın.
Anne iyi bak. Ah.
Bugün son hazırlıkları bitirip evi temizleyip artık yarın yola çıkacağımız için yarın hiçbir şey bırakmak istemiyorum.
Trambolin, trambolin.
Evet, yarın da sadece işte son böyle işte kişisel bakımlarımız, bilmem nelerimiz falan.
Bu da trambolin. Trambolin, trambolin.
Evet, trambolin, ben sana dışarıda trambolin görünce göstereceğim tam.
Bu da trambolin.
Hangisi? Aa evet, ama bak buradaki büyük zıplıyor, gördün mü? Orada diğer küçükler zıplıyordu. Yiğit hemen şöyle irmikli falan bir muhallebimsi bir şey yaptım.
Bu ne, bu ne? Bu ne?
O ne?
Trambolin.
Trambolin. Birincisi hem yumurtam kalmamıştı. İkincisi muzum, avokadom falan böyle artık yumuşamıştı bayağı. Hem dedim onları değerlendireyim, hem Yiğit tatlı tatlı ezeyim, tamam.
Eş, eş.
Yiğit tatlı tatlı bunları daha çok seviyor çünkü. Normalde akşamları veriyordum ama bugün gündüz vereceğim. Öğlene çorba. Yarın da zaten sanırım Serkan işten çıktığı gibi direkt yola çıkacağımız için akşam yemeğini dışarıda yeriz.
Anne, çocuklar çıkalım.
Ne anneciğim?
Sen bayağı
Tramvaya anneciğim gelince binelim olur mu? Bir kere bindirdik yetmedi Yiğit'e ya. Bir daha istiyor. Bir daha bindireceğiz mecbur.
Kanamayacak. Ay.
Karnın ağrımıyor anneciğim. Sen çünkü ne zaman böyle istemediğin bir şey yiyor olsan karnın aç ağzını bir tane. Aç ağzını anneciğim. Bir şeyler yemen lazım artık. Hiç şey yapma. Tost yapalım dedim sana. Sen tosta hayır dedin. Mama istiyorum dedin annişkom. Bunu yaptık. Bu sefer buna da hayır dedin. Öğürmüyorsun bir tanem çünkü hasta değilsin.
Bunu verme.
Ne vereyim anneciğim ama bunu sen istedin bir tanem.
İstemiyorum anne.
Ama sen istedin bir tanem, bunu yemen lazım o yüzden. Bunu yemezsen başka hiçbir şey yok çünkü.
Söyleyeceğim ben.
Ama biraz önce tost yapalım dediğim zaman hayır dedin anneciğim. Tost mu yiyeceksin? Tamam, tost da hazırlamıştım. Kolayı var. Az önce tost istedim. Tost zaten hazır yapmıştım. Orada bekletiyordum yani. Şimdi de istemiyorum diyor ama yiyecek yani. Çünkü ilaç içireceğim.
İstemiyorum.
İstemiyorum değil anneciğim. Bir şeyler yemen lazım. İlaç içeceksin.
İstemiyorum.
İstemen lazım. Evde son kalan malzemelerle artık ne oluyorsa. Tost, yaban mersini, domates, salatalık. Bende sadece domatesle şey var. Tost. Salatalık.
Anne çok kötü.
Çok mu geçtin? Aç anneciğim geri o zaman. Bugün evleri toparlamam lazım. Çamaşır sepetini boşaltmam lazım. O iyi düştü. Dur vereyim. Yani evi temiz bırakmak istiyorum ki geldiğim zaman hani böyle hazır dinlenmişim, yorulmak istemiyorum çünkü. Ha bak güneş. Yani geldiğim zaman böyle sadece çamaşırları halledebilirim. İşte götürdüğümüz işte kirlenen çamaşırları.
İstemiyorum.
Yemen lazım anneciğim. Başka şansın yok.
İstemiyorum.
Hayır anneciğim, yiyeceksin. Aç kalamayacağına göre. Yani ilaç içirmeyecek olsam hiç sıkıntı değil. Yemek istemiyorsa yemesin ama yani ateş düşürücü vereceğim çünkü ateşi çıkmaya başladı. Endişeleniyorum da.
İstemiyorum.
İstemiyorum değil anneciğim, ilaç içeceksin. O yüzden yemek zorundasın. Tam minik vereyim. Olur mu minik? Bak küçücük al. Küçücük. Al. Tamam. Salatalık mı domates mi?
<laughs>
<laughs> Nam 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 nam.
Bu çok faydalı.
Hı. Organik meyve suyu vardı. Biraz da ondan koydum.
Şimdi yarın kahvaltıyı ne yapsak? Domates mi, salatalık mı, yaban mersini mi?
Ama her
Yaban mersini.
Elim.
Hı, eline. Tamam, elinle yiyebilirsin istersen.
Elimde ben.
Ah. Olmadı şey yaparım belki ya. Yani komşudan bir tane şey isterim, yumurta. Yani
Nerede oynamak ne?
yaban mersini burada işte anneciğim.
Nana göster videonda.
Hı.
Göster.
Hı hı.
Sen aç.
Bastırma anneciğim.
Sen aç.
Hı hı.
Sen aç.
Olmaz anneciğim, hayır.
Sen aç. Sen aç. Sen aç.
Hı.
Sen aç.
Olmaz anneciğim, hayır. Oğlum.
Başını gösteremem.
Niye sıktın?
Ne çıktı?
Sıkılmaz ama yaban mersini. Ha, dur ağzındakini yut. Ondan sonra vereyim. Belki komşudan bir tane yumurta ödünç alırım.
Adımda ne varmış?
Ağzında ne var? Ekmek ve salatalık var.
Burada. Ne yapacağım? Allah babam bam. Takı alebedam. Takı alebedam bam.
Hı.
Tabi al.
Al yaban mersini.
Sen aç.
Açamayız anneciğim.
Sen aç.
Hı hı.
Sen aç. Ne düştü?
Yaban mersini. Hiç yemeyeceksen ver, ben yedireyim sana.
İşte.
İstemiyorum değil anneciğim, yemen lazım. İlaç içeceksin. Yiğit'ciğim ateşin çıkıyor, ilaç vereceğim. Yiğit'ciğim aç.
Ay arkadaşlar resmen pertim çıktı biliyor musunuz? Yani kamerayı açmam imkansızdı. Evi komple temizledim. Buzdolabının içini temizledim. Buzdolabında son bir patlıcanımız, bir kabağımız, iki tane havucumuz kalmıştı. Peynirlerin hepsini tükettik. Sadece açılmamış peynirlerimiz var. Yerleri komple sildim. Her yeri süpürdüm. Her yerin tozunu aldım. Yarın gidiyoruz çünkü şey olsun istemiyorum. İş kalsın istemiyorum. Yiğit'i uyuttum. Normalde gündüz uykularını bırakmıştı Yiğit. Ama bugün birazcık böyle kucağımda gezdire gezdire pışpışlaya pışpışlaya uyuttum. Birazdan kalkar zaten. İnanılmaz yoruldum. Yani ellerim falan o kadar kötü oldu ki. Keşke kalıcı ojeyi bugün mü yaptırsaydım diyorum. Ya da yarın mı gitseydim. Ama hiç bozulma falan yok. Benim bavul işim bitti. Benim tamamen bitti. Yiğit'in tamamen bitti. Sadece Serkan'ın kaldı. O da akşam ne koyacak bilmiyorum. Akşam hazırlar o da. Çünkü yarın o geldiği gibi dışarıya çıkacağız. Yani çıkacağız. Yemek yeriz dışarıda. Oradan artık yola geçeriz. Ah, ama kafam çok rahat. Çamaşır sepeti boş. Sadece bir kaldı. Bir tane kaldı. Yiğit'in çamaşırları bittikten sonra onları atacağım. O da bitiyor. 2 tane muzumuz, 2 tane mangomuz kaldı. Mangoları bugün yeriz. Bir mango, bir muz yeriz. Nektarimiz falan da var. Onları falan tüketiriz. Dolap dediğim gibi bomboş kalsın istiyorum. Oradan dönerken de artık yolda market siparişi vereceğiz. Çünkü büyük bir market alışverişi yapmamız lazım. Dediğim gibi bir sebze, bir meyve dahi kalmamış oluyor. Öyle yani bir dedim açayım. Çok kötüyüm. İnanılmaz yoruldum. Yani ellerimin içi resmen acıyor yani böyle ovalamaktan. Ama kafam çok rahat şu an. Yani Yiğit'in sadece işte kan ilacını ve D vitamini alacağım. Doktor balık yağını almanıza gerek yok. Bir hafta hani kullanmasa da olur. Çünkü balık yağını dolapta tutmak gerekiyor. O birazcık sıkıntı ama işte bay baydan bir alacağım. Çünkü öğlenleri uyusun dedi. Ki akşam hani böyle eğlenceye falan katılabilsin. Öyle yani işte son ilaçlarımızı alacağız ve gideceğiz. O kadar. Biz tüm gün annemler, tüm gün demeyelim ya zaten saat kaç gibi gittik? Saat 1:30 olmamış bile daha. Şimdi bir kargomu komşum aldı. Bunu anneciğim tamam gideceğiz lütfen bekle bir. Çok uykusu geldi ama bugün gündüz uyutmayı düşünmüyorum. Bunu giderken götüreceğiz. Anneciğim tamam. Aa bak sana ne gelmiş. Puzzle gördün mü? Bir kargomuz daha gelecek bugün. Aa yo bunu götüreceğimiz olandı. Evet ya gerçi. Yiğit'e şey aldım. Bunu giderken birini götüreceğim. Şu parmak boyalar var ya arkadaşlar. Parmak boyalı kitaplar. Neo Bebek'te çok güzel bir indirim vardı. Puzzle evet. Kırma. Hayır hayır hayır. Anneciğim. İki tane şöyle parmak boyalı kitap aldım. Bunlardan bir tanesini alacağım yanımıza. Bir de şimdi lazımlığımız gelecek. Tamam anneciğim.
Bunu böyle işte şey yaparız falan diye düşündüm. Su altı olanı götürürüm. Bahçe olan mıydı bu da? Evet, bahçe olan kalır. Su altını ya da belki ikisini de götürmem ya. Orada oynatırım sürekli çünkü zamanımız bol bol olur. Ay, çok güzel. Bunu da zaten hep aklımız... Tamam bir tanem. Şey çok güzel. Tamam hadi gel. Şimdi en son Serkan'ın çantası kaldı. Onu hazırlıyorduk. Gideceğiz anneciğim. Bir saniye izin ver. Ay o kadar böyle tutturdu ki hemen gidelim. Tamam hadi gel, çantanı hazırlayalım, hemen çıkalım. Tamam hadi gel. Kamerayı da şimdi boşaltıyorum. Yeni bir vloga başlıyorum. Bir de lazım aparatımız gelecek.
Gidelim.
Tamam hadi gidelim anneciğim. Hadi çantaları al, hadi gidelim.
Ben de
Şimdi hemen son işleri hallediyoruz ve artık normal şeye geçiyoruz. Tatil vloguna geçiyoruz. Hazırlandık, Serkan'ı bekliyoruz. Gelmesi gereken bir kargomuz daha vardı.
tatile.
Yiğit'ciğim lütfen. Ay az önce o kadar bağırdı, o kadar bağırdı ki yani inanamazsınız ya. Resmen kıyamet koptu desem yeridir. Bir kargomuz daha geldi. Aslında asıl gelmesi gereken buydu. Yani bunu bekliyordum ben. Bu gelmeden olmazdı çünkü. Çöpümüzü ayarladık. Çöpümüz burada zaten, çok şeyimiz yok. Bir işte şimdi yediğimiz meyvenin çöpleri var.
Anne
Efendim anneciğim. Ay dur inşallah.
tatile gidelim.
Gideceğiz bir tane, bak hazırlanıyoruz işte, bak kargolarımız geliyor. Son şeylerimiz. Gideceğiz birazdan yani. Baba gelsin. Tamam mı? Az önce bir ağlıyor arkadaşlar. Bir ağlıyor. Ama var ya inanamazsınız. Böyle bir ağlama olamaz. Şu Zara'dan aldığım pantolon var ya, onu giydim altıma da rahat olsun diye. Oh be, nihayet beyazını göndermişler. Arkadaşlar Oh Baby'nin şeyini aldım ben. Tuvalet adaptörünü. Bunu çok istiyordum. Yani tuvalet adaptörü olarak bununla Blue arasında kalmıştım. Ama bunu aldım. Bir de indirim vardı. Ne yalan söyleyeyim. Normalde 1000 küsür liralarda falan. Hani bilmiyorum baktınız mı? Şimdi indirimle 800'e falan düşüyor. Ben bayağı uygun aldım. Ay inşallah kayma yapmıyordur ya. Kayma yaparsa mahvoluruz biz. Bunun şeyi çok iyiydi. Şu kısmı, şurası şöyle oyuntulu. Dur şöyle göstereyim. Şurası oyuntulu olduğu için çiş sıçratmıyor. Bu çok iyiydi. Şimdi bunu bir tuvaletin üzerine koyacağım. Normal evet kaymaz bu. Silikon şeyleri çok iyi ve şu tutma yerleri de çok iyi. Şimdi bir deneyeceğim. Eğer şey olmazsa hemen iade etmem lazım. Eğer oturmuyor. Yani bir tuvalete bizim uymuyorsa. Şimdi hemen bu videoyu da diğerinin içine atıyorum. Ondan sonra artık tatil vloglarına geçiyoruz arkadaşlar. Tatil vloglarında görüşürüz.